Odak grup öncesinde şirketin insan kaynakları birimi ile odak grup moderatörünün etkili bir hazırlık ve plan yapması son derece önemlidir. Odak gruplar maksimum üç saat sürecek şekilde planlanır. Her odak grupta da üç veya dört ana konu ele alınması önerilir. Odak grup moderatörü çalışan araştırmaları sonuçlarını inceleyerek ve gerektiğinde ek analizler yaparak odak grupta ele alınacak konuları belirler, şirketin insan kaynakları ve yönetim ekibiyle birlikte son kararı verirler. Konu başlıklarını içerecek şekilde odak grup sorunlarını içeren bir akış formu oluşturulur. Burada en önemli noktalardan biri şirketi daha yakından tanımak ve odak grup esnasında bahsi geçebilecek konu ve uygulamalara hızlıca adapte olabilmek için odak grup moderatörü çalışma öncesinde mutlaka çalışanların içinde bulundukları bağlamı anlamaya çalışmalıdır.